Lokmayı aşkı yer idi, pir-i fani oğluyum. Aşkı ben onda tattım. Görünce aklımı attım. Aşk ile hizmetini ettim, pir-i fani oğluyum. Tutup elimden çekti. Gönlüme marifetullah ekti. Nazarı beni yaktı. Pir-i fani oğluyum. Depretemem dilimi, anlatamam halini, takip ettim yolunu, pir-i fani oğluyum. Gönlüm sevdi güzeldi, halleri çok özeldi, ruhum ona özendi, pir-i fani oğluyum. Yalan değil sözlerim, gördü vallah gözlerim, pirimi çok özlerim, pir-i fani oğluyum.